Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde Zoom programındaki ses sorununu inceleyeceğiz. Eğer karşı tarafa sesiniz gitmiyorsa veya karşı taraftan gelen sesi algılayamıyorsanız bu sorunu işleyeceğiz bugünkü dersimizde. Zoom programında Settings kısmına gelelim. Meeting'de en üstteki menüyü tıklıyoruz. Off kısmı tikli olması lazım. Tik işareti olması lazım. Kesinlikle Call over Internet seçmiyorsunuz. Off yıldız olan kısmı seçiyorsunuz. Bakın yıldızda ne demiş? You will be connected to audio when you call someone or answer. Yani birini çağırdığınızda veya cevap verdiğinizde sese otomatik olarak bağlanacaksınız. Bunu belirtmiş. Birini çağırdığınızda, yani birine Zoom linki gönderdiğinizde, cevap vermek ise size gelen Zoom linkine tıkladığınızda. Yani her iki durumda da otomatik olarak sese bağlanacaksınız. Kesinlikle bu kısmı tikliyoruz. Bu kısmı seçiyoruz. Diğer seçeneğe gelelim. Bakın, always mute my microphone. Yani her zaman benim mikrofonumu sessiz tut anlamında bu. Bakın, bunu seçerseniz mikrofonunuz hep sessiz kalır. İnaktif yapacaksınız bunu. Ayrıca sesle ilgili diyeceğimiz bir de şu var. Use original sound. Yani orijinal sesi kullan demiş. Bunu aktif yapmanız ses kontrolü açısından daha faydalıdır. Evet, buydu bugünkü dersimizdeki açıklayacağımız konu. Son kez şunu söyleyeyim. En üstteki menüyü tıklıyoruz. Evet, kesinlikle off kısmını işaretleyeceğiz. Yine söylüyorum, bakın açıklamış. You will be connected to audio when you call someone or answer. Yani bir linke cevap verirsiniz veya link gönderirsiniz birisine. Yani birisini çağırırsınız kendi Zoom oturumunuza. Burada sese otomatikmen bağlanmanızı sağlıyor. O nedenle kesinlikle off, bu yıldız, yanında yıldız olan kısmı seçeceğiz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Zoom'la ilgili yine bir problem yaşarsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.